Koç yükselenler Şubat ayında tüm enerjilerini, heyecanlarını ve dikkatlerini kariyer hayatlarına yönlendirecekler. Yapmaları gereken bir takım organizasyonlar olabilir. İş hayatında aldıkları sorumlulukları sonuna kadar disiplinli bir şekilde yerine getirmeye çalışacaklar. Bilhassa 10 Şubat yeni ay süreci üzerinize yeni bir işsel sorumluluk almanıza ya da yeni bir organizasyonun sorumluluğu altına girmenize sebebiyet verebilir. İşinizde yeni oluşan bir fırsatla da bu yeni ay sürecinde uğraşmak durumunda kalıyor olabilirsiniz. Kariyerinize verdiğiniz bu enerji ve zamanın sonuçlarını bilhassa 12 Şubat itibariyle Venüs'ün yer değiştirmesiyle yani alıyor olacaksınız olumlu şekilde. Ayın ikinci yarısı itibariyle dikkatinizin kayacağı alan ise hedefleriniz, arzularınız ve gerçekleştirmek istediğiniz, tamamlamak istediğiniz konular olacak. Bu esnada sosyal hayatınız da canlanıyor olabilir. Bir takım toplantılara, görüşmelere katılmanız gerekebilir. Ancak hedeflerinizin peşinden koşarken 21 Şubat itibariyle yaşanabilecek aksaklıklara da hazırlıklı olmalısınız. Bilhassa para mevzularında dikkatinizi vererek işlerinizi yapmaya çalışın. Hatalı kararlar alabilirsiniz. Sorumluluğunuzdaki bazı işler gözünüzden kaçıyor olabilir. İşinizle fazlasıyla alakadar olduğunuz Şubat ayında ailenizle ilgili mevzulara çok fazla dikkat kesilemeyebilirsiniz. Ancak burada ailenizin de sizden her zamankinden farklı bir yaklaşım bekleme talebi olabilir. İlişkileri gerginleştirmeden süreci yönetmeye çalışmalısınız. Yani iş ve aile hayatınız arasındaki dengeyi kurmanız bu ay önemli olacak. Bu dengeleme çok önemli. Zira yükseleninize bakan iki sert gezegen sebebiyle hem gergin hem stresli hem de sert tavırlar sergilemeye meyilli bir ay geçireceksiniz. 24 Şubat'taki dolunay süreci ise eğitimle ya da hobilerinizle alakadar bir süreç takip ediyorsanız bunun sonuçlanmasına ya da çocuklarınızla ilgili kafanıza takılan bir sorunun çözümlenmesine aracılık edebilir. Bu ay boğa yükselenlerin hayatlarında yönetici amir üstü konumunda bulunan insanlarla olan iletişimleri bir hayli yoğun seyredecek.
Bu insanlar tarafından bir takım görevler alabilirsiniz. Onların istediği bazı mevzuları çözümlemeniz gerekebilir. Ayrıca onay bekleyen bir takım işleriniz, prosedürleriniz varsa bunlarla da ilgili enerjinizi, emeğinizi bu ay sarf ediyor olabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işler yapan boğa yükselenler açısından da Şubat ayı bir hayli hareketli geçeceğe benzemekte. Ard arda gelen işlerle boğuşmak durumunda kalabilirsiniz. Özellikle 12'sinden sonra takip ettiğiniz yöneticileriniz tarafından sorumluluğunuza verilen işlerde başarılı sonuçlar almanız mümkün olabilecek. 10 Şubat yeni ay sürecinde ise yeni bir yetkilendirme, yeni bir görevlendirme ya da sorumluluğunuza verilen yepyeni bir iş koluyla muhatap olmanız gerekebilir. Şubat'ın ikinci yarısı itibariyle ise tüm dikkatinizi, tüm enerjinizi kariyerinize doğru yönelteceksiniz. Bitirmeniz gereken işlerle uğraşacaksınız. Ancak iş hayatınızda 21 Şubat'tan sonraki tarihlerde Güneş, Satürn ve Merkür'ü yakacağı için yürüttüğünüz süreçlere, kurduğunuz iletişimlere ve yazışmalara son derece dikkat kesilmeniz gerekiyor. Kolaylıkla hata yapabilirsiniz. Verdiğiniz sözleri unutmanız mümkün. Sorumluluğunuz altındaki bir takım işlerin gözden kaçması da söz konusu olabilir. Şubat'ın bilhassa ikinci yarısı itibariyle yaptığınız girişimlerde ve insanlarla olan iletişiminizde her zamankinden daha farklı, daha motive edici şekilde davranmanız, iletişim kurmanız önemli olacak. Bu ayın sizi en fazla zorlayacak konu başlıkları ise uzaktan yürüttüğünüz, yani internet üzerinden yaptığınız işler olacak. Ayrıca harcamalarınız da bu ay bütçelediğinizin çok üzerine çıkarak sizi sarsıyor olabilir. 24 Şubat'taki dolunay süreci aileniz, anneniz ya da taşınmaz mülklerinizle ilgili bir konunun netleşip sonuca ulaşmasına aracılık edebilir. Bu dolunay sürecinde sonuç almak için siz elinizi taşın altına koyup bir takım önemli kararlar alıyor da olabilirsiniz. İkizler yükselenler bu ay süreç yönetimleriyle ilgili sorumluluklar altında ezilebilirler. Bu alanda işleriniz çok yoğun olacak. Bir takım muhasebesel, sigortasal ya da vergisel yükümlülüklerle ilgili konuları da takip etmeniz gerekebilir. Partnerinizin de sizden destek istediği bir takım durumlar söz konusu olabilir. Zamanınızı ailenize, yuvanıza, evinize ve eşinize de vermeniz gerekecek.
Zaman yönetimi ikizler yükselenler açısından bu ay son derece önemli gözüküyor. Süreç yönetimi ile alakalı kararlı ve organize şekilde hareket etmeniz başarınızın anahtarı niteliğinde olacaktır. 10 Şubat yeni ay sürecinde ise spekülatif yatırımlarla ilgili bir karar alabilirsiniz. Burayla alakalı bir hamle yapma olasılığınız var. 12 Şubat'ta yer değiştirecek olan Venüs, partnerinizin sizden yardım istediği konuların çözümlenmesine sebebiyet verebilir. Bu alanda rahatlayabilirsiniz. Ayrıca ek gelirleriniz, komisyon prim gibi gelirleriniz de 12 Şubat'tan itibaren yükselişe geçebilir. Şubat ayının ikinci yarısı itibariyle ise dikkatiniz yönetsel konulara çevrilecek. Hayatınızda üstünüz, amiriniz, otorite konumunda bulunan insanlardan bir takım talimatlar alıyor olabilirsiniz. Bunlarla olan iletişiminiz her halükarda fazlalaşıyor olacak. İşleri genellikle 20'sine kadar tamamlamaya gayret etmenizde fayda var yöneticilerinizden gelen işleri. Zira ayın 21'i itibariyle Merkür'ün ve Satürn'ün gökyüzünde bulunacağı zor durum sizi yanlış anlaşılmalara, süreçleri bir hayli zor yönetmenize doğru itebilir. Yahut da yöneticilerinizden sert ve alışık olmadığınız tutumlar görüyor olabilirsiniz. Kısacası Şubat ayında yöneticilerinizle olan iletişiminizde zorlanıyor olacaksınız. Yurt dışı ya da basın yayın alakalı işler yapanlar açısından da ayın 21'inden sonra işlerinde zorlu süreçler söz konusu olabilir. Bu ay gökyüzünde hedef ve amaçlarınıza ulaşırken oldukça zorlu enerjiler söz konusu. Bu sebeple eforunuzu dikkatli, sabırlı ve kararlı şekilde işlerin üzerine yöneltmelisiniz. 24 Şubat dolunay sürecinde ise yaptığınız bir girişimin sonucunu alıyor olacaksınız. Özellikle yurt dışı ya da parayla ilintili bir girişimse bu, bunun sonuçları olumlu şekilde size yansıyor olabilir. Şubat ayında yengeç yükselenlerin ilişkilerine olan dikkatleri artıyor olacak. Partnerinizin hayatında bir takım hızlı gelişmeler yaşanabilir. Bu gelişmeler sonucunda sizin ona destek olmanız gerekebilir. Ayrıca eğer ticaretle uğraşıyorsanız, bir takım anlaşmaların, sözleşmelerin sonuçlarını takip ediyorsanız, bu ayda onlarla ilgili olumluya yakın haberler fazlasıyla alıyor olacaksınız. Bilhassa 10 Şubat yeni ay sürecinde gerçekleşecek olan gökyüzü hareketi sizin yeni bir İşe, yeni bir anlaşmaya, yeni bir sözleşmeye ya da ortaklığa doğru yelken açmanıza sebebiyet verebilir. Bu yeni ay süreci partnerinizin hayatındaki yeni bir gelişmenin de haberini size getiriyor olabilir. Bekar yengeçler ayın 12'sinden itibaren yeni bir ilişkiye, flörte başlamak açısından gökyüzü tarafından güzel enerjiler alıyor olacaklar. Bunu değerlendirebilirler. Ayrıca estetik ilintili, güzellik ilintili faaliyetlerden de 12'sinden sonra olumlu sonuçlar alıyor olabilirsiniz. Şubat'ın ikinci yarısı itibariyle ise dikkatinizi yönettiğiniz süreçlere, spekülatif kazançlarınızla ilgili alanlara ve sağlığınızla ilgili bir takım meselelere yöneltmeniz gerekecek. Bilhassa 21'inden sonra sağlığınızla ilgili eğer dikkatinizi çeken bir problem varsa bunun üstüne mutlaka düşmenizi tavsiye ederim. Ayrıca yönettiğiniz süreçlerde insanlara talimat verirken doğru anlaşıldığınızdan emin olmanızda da büyük fayda var. Yaşayabileceğiniz işteki bir takım aksaklıklar süreçlerin aksamasına, işlerin uzamasına sebebiyet verebilir. Bu ay kariyeriniz, işiniz ve çalışma arkadaşlarınız sizi bir hayli zorluyor olacaklar. Bu konuya da daha farklı yaklaşımlar, tavırlar sergileyerek çözüm bulmanız işlerin daha kolay yoluna girmesi açısından faydalı bir yaklaşım olabilir. 24 Şubat'taki dolunay parasal bir konunun, finansal bir konunun sizin kafanızda hallolmasına sebebiyet verecek ya da siz önemli bir hamle yaparak finansal bir sorunu 24 Şubat'taki dolunay sürecinde çözümlüyor olabileceksiniz.